Hepinize selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ben YouTube eğitimciniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir eğitim videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Hoş geldiniz. Evet arkadaşlar. Bugün size arkadaşlar programsız bir şekilde thumbnail nasıl yapılır bunu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bu kanalıma değil de oyun kanalıma gidelim. Bu arada oyun kanalıma da hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdi bakıyorsun bu thumbnail'e, abi efsane bir thumbnail. Güzel değil mi? Ben, bence güzel. Bakıyorsun buna, öf yanıyor. Ben bunları kendim mi yaptım? Hayır arkadaşlar, bunları programsız bir şekilde yaptım. Mesela bunu kendim yaptım. Bunu kendim yaptım. Arka planı internetten alıp bunu kendim yazdım. Şimdi nasıl yapıyoruz arkadaşlar? İlk önce bizim bir gizli sekme ihtiyaç atıyorum ben. Siz Google'dan da yazabilirsiniz. Mesela Google'a giriyoruz. O iki tane Google yazmam gerek. Yani Google'a giriyoruz arkadaşlar. Çok basit. Mesela benim videomun konusu ne? P U B G. P U B G e, Mobile yazalım. P U B G Mobile. Şimdi buradan fotoğraflara geliyoruz abicim. İşte bu kadar. Burada her tarz arkadaşlar fotoğraf var. Mesela ben bir tane thumbnail yapsam sadece P U B G Mobile ile ilgili. Mesela ben şahsen P U B G Mobile ile ilgili bir tane video yapsam şu thumbnail'i kullanırım. Nasıl kullanırım derseniz bak e, bu fotoğrafı indiririm. E, kaydet diyerek, farklı kaydet diyerek. Sonra arkadaşlar bak bunun burasına e, bir yazı yazarım. E, bu e, bu tarafına bir yazı yazarım. Bak burada bu da varmış. Bu güzel. Yok yok yok, gördüm, efsane bu. Neredeydi Battleground yazan? Aynen. Ya, bu tarafa bakma sen. O tarafa bakma. Yok, yok. Aynen bu. Mükemmel. Bu tarafına bir şey yazacağım, bu tarafına bir şey. Efsane bir thumbnail olur arkadaşlar. Bunu geçtim. Şimdi diyeceksin ki abi ben yazmak istemiyorum. Bu kadar. Bunu yükle. Abicim bunu koy. Call of Duty. Mesela Call of Duty'nin ilk videosunu çektim, bunu koy. Diyecek ki eğitim kanalısın, sen nasıl buluyorsun? Mesela ben yazıyorum ki e, mesela e, programsız programsız e, thumbnail yapımı ya da programsız küçük resim yapalım. Programsız e, küçük resim yazıyorum. Aynen. Bak, küçük resim thumbnail yapım. Bu kadar abi. Küçük resim oluşturma. Bu kadar. beş dakikada programsız programsız thumbnail. Abicim sonra küçük resim nasıl yapılır? Mesela küçük resim nasıl yapılır? Logo. Yani her şey var ama her şey ama her şey var arkadaşlar. Şimdi buradan hangisini seçebiliriz arkadaşlar? Bu arada size bir tavsiyem. Eğer siz diyorsunuz ki sadece bende olsun bu kapak resmi, buraya dikkat ediyorsunuz. Mesela bak youtube nokta com. Demek ki bu YouTube'dan gelmiş. Ama mesela bu YouTube'dan gelmemiş. Pinterest falan nokta com'dan gelmiş. Sonra biraz aşağılara iniyoruz. Daha çok var arkadaşlar. İstediğinizi seçebilirsiniz. Şimdi benim o kadar da aklıma batan e, bir şey <laughs> olmadı burada da. En üstteki bir tane Hoşuma gitti. YouTube thumbnail nasıl yapılır? Neyse bunu, bunu seçeceğim. Bunu. Ama yani güzelleri vardı. Mesela bu da güzel, bu da güzel. Ama seçemiyorum, seçemiyorum çünkü bunlar yalnız bende olmalı. O yüzden ben bunu e, yüklerim vallahi. Güzel bir thumbnail olur. Videonun da thumbnail olur arkadaşlar. Bunu da şöyle kaydı enter diyelim. Yüklenecek kendisi zaten. Evet arkadaşlar, umarım e, video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanalıma hala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada diyorum arkadaşlar, ben ne videosu çekeyim, ne konusunda video çekeyim, yorumlarda belirtmeyi kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Belirtirseniz de çok sevinirim. Hoşçakalın. Bye bye gençler.